Kur'an tilaveti verildi ve sonrasında sabaha kadar coşkulu kalabalık burada demokrasi nöbetini sürdürdü. Sabah saatlerinde de bir kısım dinlenmek için evlerine gittiler. Bir kısım vatandaşlar da burada bulunan parktaki çadırlarda dinlenmeyi tercih ettiler. İşte yavaş yavaş vatandaşlar da eline Türk bayrağını alan Kısıklı'daki konutunun önüne geliyor. Birazdan burası kalabalıklaşacak akşam saatlerinde. Aynı zamanda mobil büfeler de bulunuyor. Bu büfelerde nöbet tutanlara ücretsiz olarak içecek ve yiyecek sağlanıyor. Bu şekilde burada herkes birbirine kenetlenmiş durumda. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Güzel bir atmosfer var. Zaman ilerledikçe de buradaki atmosferi sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Şimdilik sözü size bırakalım Serkan Bayan.
Tuğba Satı'ya çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'da Kısıklı'daki durumu aktardı. Şimdi bir başka canlı yayın noktasına gideceğiz. Milletin demokrasi nöbeti sürüyor dedik. Zira Ankara Kızılay Meydanı'nda da yaklaşık 8 gündür önemli bir kalabalık var. Millet meydanları terk etmiyor ve 24 Ankara Haber Müdürü Ümit Çetin'in konuğu var. Hak İş Başkanı Mahmut Arslan'la demokrasi nöbetini ve yaşanan süreci konuşacaklar. Ümit Çetin, söz sizde.
Teşekkürler. Şu an ayaklarımızı bastığımız zemin Kızılay Meydanı ve günlerdir bu zemine onlarca, yüzlerce, hatta binlerce ayak basılıyor. Postalların buraya basmaması için sivil ayaklar buraya basıyor ve burada demokrasi nöbeti tutuyor. Şu an trafik açık. Birazdan bu trafik kapanacak ve burada toplanma başlayacak. Biz de bu yayını normalde bu saatte stüdyoda yapabilirdik ancak artık meydanlarda olma zamanı. Bugün Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan'la meydanlarda konuşacağız ve meydanları konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Stüdyoda değil, meydanlardayız.
Evet.
Meydanlarda konuşmak daha bir anlamlı bugünlerde, öyle değil mi?
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın 15 Temmuz gecesi milletimizi meydanlara davet etmesinden sonra demokrasiye sahip çıkmak, geleceğimize sahip çıkmak, milli iradeye sahip çıkmak adına halkımız meydanlarda. Bugün 8. gün. Bu gün içerisinde her akşam bu alan gerçekten binlerce insanın demokrasiden yana, özgürlüklerden yana, milli iradeden yana tavrını ortaya koymak için buraları doldurduğunu biliyoruz.
Bu olmasa ne olurdu?
Bu olmasaydı bugün maalesef başka bir Türkiye olurdu. Katliamların sınırının olmadığı, Gözü dönmüş canilerin insan ve insan haklarını yok sayan o hakikaten haşhaşi ruhlu insanların gerçekten bu ülkeye büyük bir felaket yaşatacaklarından hiç kuşkumuz yoktu.
Bunun fragmanını biz o gece gördük buralarda, bu alanlarda.
Evet, maalesef o nedenle Türkiye büyük bir felaketten son anda kurtulmuştur. Bu felaketin önleyicilerinin bir numarası halkımızdır. Siyasal görüşleri, fikirleri, yaşam biçimleri, inançları, ideolojileri ne olursa olsun toplumun büyük bir kesimi millet iradesinden yana, ülkenin geleceğinden yana, demokrasimizden yana birlik olmuştur. Ve bu birlik oluşları da tankları, uçakları, helikopterleri, silahları etkisiz hale getirmiştir. Bence bu tarihi bir direniştir, tarihi bir başarıdır, tarihi bir duruştur, tarihi bir varoluştur. Bunun için milletimizi tebrik ediyoruz.
Amasız ve fakatsız buraya geldiler aslında herkes.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve ideolojiye bakmadılar, küçük ayrıntılara bakmadılar.
Evet.
Hepsi burada toplandı.
Buradan şunu anlıyoruz. Aslında bu 8-9 gün içerisinde bütün sosyal medyada da baktığınız zaman hiçbir kuruluşun, bir sivil toplum örgütünün, sendikaların, derneklerin, vakıfların veya siyasi grupların hiçbirisinin bu darbe girişimini desteklediklerini görmedik.
Destekleyenler oldu. Onlar da bugün itibariyle kapatıldı aslında.
Evet, dolayısıyla bunlar o grubun dışında, yani bu terör örgütünün mensuplarının dışında toplumun hiçbir kesiminde bunu destekleyen kimse çıkmadı yani. Evet. Dolayısıyla büyük bir mutabakat var. Darbelere karşı, bu gerçekten darbe girişimine karşı, bu terör örgütüne karşı toplumda çok büyük bir dayanışma ve uzlaşma var.
Milli mutabakat diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle diyebiliriz. Bu milli mutabakatın bir yönünü mecliste gördük. Mecliste 4 siyasi parti ilk defa ortak bir deklarasyonda anlaştılar. Yine biz bunu meclisteki olağanüstü hal görüşmelerinde de partilerin bazıları karşı çıksa bile ortaya koydukları tavır son derece önemliydi. Yine bu konuda toplumun geniş kitlelerini etkileyebilecek olan medyada tam bir mutabakat var. Medyadaki mutabakat, sendikalar, sivil toplum örgütlerindeki mutabakat, siyasi partilerdeki mutabakat, toplumun büyük bir kesiminin bu uzlaşması aslında demokrasiden yana, halkımızın geleceğinden yana, milli iradenin arkasında nasıl durduklarının çok tipik göstergesiydi. Bunu önemsemek gerekiyor. Bunu çok değerli buluyoruz, çok anlamlı buluyoruz. Eğer bu süreç halkın müdahil olmasıyla birlikte olumsuz şekilde cereyan etseydi bugün Türkiye başka bir Türkiye'ydi. Gerçekten büyük bir felaketi yaşayacaktık. Allah'a çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Başbakanımızın önderliğinde ve meclisin direnişiyle, halkın buna desteğiyle bu felaketten şimdilik kurtulmuş olduk.
Ama meydanlarda durmaya devam.
Evet, hala tehlike geçmiş değil.
Bu terör örgütünün gerçekten inanılmaz planları ve hiç kimsenin fark edemeyeceği tuzakların olduğunu bilmek gerekiyor. Bunlar tam bir haşhaşi ruhuyla yetiştikleri için bunların hiçbir değeri yok. Hiçbir hassasiyetleri yok. Tek kutsalları kendi inandıkları tanrıları. Bu da Pensilvanya'da. Dolayısıyla böyle bir zihniyetin, böyle bir anlayışın, böyle bir örgütün çok tehlikeli bir örgüt olduğunu görmek gerekiyor. Ve bu örgütle mücadelenin kısa süreli değil, uzun vadeli ve pek çok alanda aynı anda yürütülmesi gerekiyor. Bunun yargı ayağı var, askeri bürokrasi ayağı var, emniyet ayağı var, milli eğitim ayağı var, sağlık ayağı var. Her alanda, kamunun bütün alanlarında bu anlayışın ortadan kaldırılması, tasfiye edilmesi ve gerekirse bu konuyla ilgili daha ileri adımların atılması gerekiyor. Bu bir süreç olarak başlatılması gerekiyor. Olağanüstü hal bu sürecin başlangıcıdır. Ama bu devam etmeli. Bir taraftan da Türkiye yeniden bu darbeleri, darbe girişimlerini tekrar yaşamamak için gereken tedbirleri almalı. Başta silahlı kuvvetlerin komuta kademesi ve silahlı kuvvetlerin yapısı yeniden gözden geçirip yeniden inşa edilmeli.
Devletin yeniden organize olması lazım.
Kesinlikle bütün kurumların artık kendilerine özel bir alan, kendilerine bağımsız bir alan oluşturma anlayışını terk ederek tamamıyla siyasi otoritenin emrinde ve onun kontrolünde bir yapının inşa edilmesi gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Silahlı kuvvetlerin komuta kademesi darbe girişimi yapılıyor. Komuta kademesi etkisiz hale getiriliyor. Ve MİT ve diğer istihbaratımız, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız darbe girişimini istihbarattan öğrenemiyor, yakınlarından öğreniyor.
Genelkurmay'dan da öğrenemiyor.
Bu gerçekten son derece Türkiye gibi güçlü bir ülkenin, bölgesinde her türlü tehditle mücadele eden, her türlü terörle mücadele eden bir ülkenin silahlı kuvvetlerinin, MİT gibi çok önemli kurumlarının bu kadar hala anlayabilmiş değiliz. Hala kuşkularımız ve soru işaretleri var. Nasıl oluyor böyle diye. O nedenle bunların yaşanmaması için de silahlı kuvvetlerimizin, emniyet teşkilatımızın, milli istihbarat teşkilatımızın ve bütün kurumlarımızın bence yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Yeniden çağdaş demokrasilerde kim nerede olacaksa ona göre bir planlama yapmak gerekiyor. Artık çağdaş demokrasilerde kimse darbelerden bahsetmiyorsa Türkiye'de bu konuda belli aşamaları geçmek zorunda.
Bugün terörle mücadele anlamında önemli bir adım atıldı. Yine olağanüstü hal kapsamında kanun hükmünde kararname çıkartıldı. Ve birçok terörist örgüt, teröre destek veren, teröre finansman sağlayan, terörün yanında duran birçok örgüt ve kurum kapatıldı. Onlardan bazıları da sendikaydı sizin alanınızla ilgili. Hatta zaman zaman sosyal medyada şunu da gördük. Pakiş, Hakiş, Pakiş diye bir zannediyorum bir sendikal yapılanmaya girmişlerdi terörist örgüt. Buna ne diyorsunuz?
Tabii bu bir manipülasyon da yapılmaya çalışılıyor. Hak işle hesabı olanlar, hak işle Demokratik yollarla mücadele edemeyen bir kısım çevreler bu tür manipülasyonlarla Hak İş'e yönelik bir operasyon varmış gibi, Hak İş'e bağlı sendikalara yönelik bir operasyon varmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey yok. Bu terör örgütüne mensup olduğu bilinen sendikalar kapatılmıştır. Hem memur hem işçi sendikalarında kapatılmıştır. Bazıları gerçi o listede yer almamış ama muhtemelen onlarla ilgili de yeni düzenlemeler yapılacak. Hak İş olarak biz şöyle bir geçmişimiz var. 40 yılı tamamladık, 41. yıldayız. Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum ki hem 12 Eylül darbesine direnmiştir Hak İş, hem 28 Şubat sürecindeki o beşli çetenin darbecilerle işbirliği yapmasına karşı direnmiştir. Hem 27 Nisan'a direnmiştir, hem de 15 Temmuz'da bu olayların haber aldığımız andan itibaren bütün üyelerimizle, bütün mensuplarımızla alanlarda, meydanlarda tanklara karşı, silahlara, bombalara karşı dimdik durduk. Şehitlerimiz var Hak İş ailesinin. 3 tane şehidimiz var. İkisi TürkSat'ta, birisi Genelkurmay yönünde kaybettiğimiz. Onlarca yaralımız var. Pek çok arkadaşımız bu konuda darbe girişiminin mağduru oldular ama biz bütün bunlarla gurur duyuyoruz. Bu ülke için, geleceğimiz için, milli irade için, ülkemizin darbe girişimlerinin püskürtülmesi için verilmesi gereken bedeller varsa bunu zaten bugüne kadar verdik, vermeye de devam edeceğiz. Hak İş bu konuda hep demokrasiden yana, halktan yana, halkın iradesinden yana hep yer almıştır. Hatırlayın, 28 Şubat sürecinde bizim gibi sendikaların bir kısmının beşli çete kurarak, çete kurarak demokratik yollarla seçilmiş iktidarın nasıl alaşağı edilmesi için çaba sarf ettiklerini biliyoruz. Hak İş o gün de karşı durmuştur. 12 Eylül'de bazı sendikalar...
Bunu da gururla anlatıyorsunuz.
Evet,
Bugün bu darbe girişimine, bu teröristlerin asker kıyafetleri giyseler de, üzerlerinde rütbeler olsa da, yıldızlar, çelenkler olsa da teröristlerin yapmaya çalıştığına karşı duranların da bir hikayesi oldu. Ve gururla onlar da anlatacak.
kesinlikle. Bu hikaye bütün bu geçmiş hikayelerin çok daha önemlisi. İnsanlar hiçbir hesap görmeden sadece demokrasiye sahip çıkmak, ülkesine sahip çıkmak, Cumhurbaşkanına, liderine sahip çıkmak adına göğsünü tanklara, tüfeklere, bombalara, helikopterden atılan silahlara siper etmiştir. Tankların önüne yatmıştır. Gerçekten o kadar çok öyküler var ki bunların pek çoğu henüz daha medyada yer almadı. Ama her direnişin olduğu yerde çok da onlarca bu tür öyküler yaşandı. Bu milletin tarihe bıraktığı en büyük mirastır, şerefli bir mirastır. Bu milletin bütün bu eksiklerimize, olumsuzluklara rağmen böyle bir dönemde ortaya koyduğu kararlılık, ortaya koyduğu cesaret, ortaya koyduğu inanç ve iman gerçekten her türlü takdirin üzerinde. Milletimiz bu darbe girişiminin birinci önleyicisidir. Tabii ki siyasetin dik durması, Liderinin bu konuda dik durması, ön seçtiklerinin dik durması da bu milleti cesaretlendirmiştir. Bence Sayın Cumhurbaşkanımızın o ilk andan itibaren kararlı duruşu, Sayın Başbakan'ın şartlar ne olursa olsun bunlara haddini bildireceğiz demesi halkın daha da moralini, motivasyonu yükseltmiştir.
Cumhurbaşkanı milletin meydanlara ineceğini biliyordu ve çok emindi ve o çağrıyı yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanımız pek çok badireleri atlatarak gelmiş birisi.
Öyle değil mi?
Yani siyasi hayatının ilk anından itibaren bugüne kadar geçen bütün süreçler Cumhurbaşkanı'nın direnciyle, mücadelesiyle elde edilmiş süreçlerdir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı halkın nabzını çok iyi tutan bir lider. O bildiği için de halkın da bu konuda kendisinin yanında yer alacağına inandığı için bu çağrıyı yapmıştır ve bütün hesapları bozmuştur. Tabii en büyük hesap Allah'ın hesabıydı. O hesap diğer tuzakçıların, hainlerin, darbecilerin hesabını bozmaya da yetmiştir. İnşallah bu ülke bir daha böyle darbe girişimlerine, böyle ihanetlere bir daha karşılaşmaz, bir daha bunlarla karşılaşmayız. Ama karşımızdaki hainlerin hala pek çok hesabı olduğunu unutmamak lazım. Her yerde, her an karşımıza çıkabilecek bir gerçekten ciddi bir örgüt. Bu örgütün tasfiye edilmesi gerekiyor.
Söz konusu vatansa gerisi teferruattır sözü o gün somutlaştı ve bugün de meydanlarda somutlaştı. Biz akşamları ekranlara baktığımız zaman rengarenk ekranlar görüyoruz. Her şehrimizden görüntüler akıyor ve milyonlarca vatandaşımızı orada görüyoruz. Siz de buradan bir çağrı yapmak ister misiniz?
Evet.
Meydanlar çok güzel, siz de gelin diye.
Kesinlikle biz de meydanlardayız. Bir defa Sayın Cumhurbaşkanımızın artık Türkiye'de darbe tehlikesi ortadan kalkmıştır, herkes evlerine gidebilir çağrısını duyana kadar meydanları bırakmayacağız. Ve her gün meydanları daha da güçlü kılarak, meydanlarda yer alarak, meydanlarda demokrasiye, milletimizin iradesine, milletimizin geleceğine, seçilmiş liderlerinin arkasında durma konusundaki kararlılığımızı her fırsatta yenilememiz gerekiyor. Bu çağrımız bütün milletimizedir. Farklılıklarımızı bir kenara koyarak, siyasal tercihlerimizi, yaşam biçimlerimizi, inançlarımızı, her türlü ideolojilerimizi bir kenara bırakarak Anadolu coğrafyasında yaşamanın ağır bedellerinin olduğunu bilerek, bu coğrafyanın kolay bir coğrafya olmadığını, bu ülkenin ucuz olmadığının farkında olarak bütün bu sorunlarla birlikte mücadele edebileceğimizin ben farkında olmamız gerekiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın yarın İstanbul'da yapacağı miting için konfederasyonumuza da davet göndermişlerdir.
Katılacaksınız.
Hak İş olarak biz hem İstanbul Teşkilatımız hem de Hak İş adına Genel Başkan Yardımcımız katılacak Taksim'de.
Taksim mitingi buradan duyuralım.
Dolayısıyla değişik siyasal partilerin böyle anlarda demokrasiden yana, böyle anlarda darbelere karşı olarak birlikte yapacakları her türlü etkinliklere bence destek olmamız gerekiyor.
Herkes kazanıyor böylece.
Herkes, çünkü demokrasi farklılıkların bir arada olduğu rejimdir.
Demokrasilerde tek tip anlayış yoktur. Bu farklı görüşlerimiz, farklı inanışlarımız, farklı ideolojilerimiz olabilir, olması doğaldır. Önemli olan vatan eğer gündemde ise, vatan meselesi varsa diğerlerini teferruat görüp siyasette de bir uzlaşmaya ihtiyacımız var.
Olmaması problem.
Yani bu 15 Temmuz'dan sonraki siyasi üslubun ben olumlu olduğunu düşünüyorum. Siyasi partilerimizde bütün bu olup bitenleri sağduyuyla değerlendirip ve uzlaşmanın dilini oluşturmamız gerekiyor. Ana muhalefetiyle, iktidarıyla, muhalefetiyle ortak bir dil geliştirmemiz gerekiyor. Bu dil uzlaşmadır, dayanışmadır, farklılıklarımızla bir arada yaşama üslubudur. Bence buna ihtiyacımız var. Sendikalar, sivil toplum, bütün toplumun farklı kesimleri bir arada bir yerde buluşabilmeliyiz. Biz bunu başardık. 15 Temmuz direnişi bunun en güzel örneğidir.
Bir milat aslında 15 Temmuz bu konuda.
Bundan sonra bunu güçlendirmek lazım. Bundan sonra bunun üzerinde yürümek lazım.
Bir de provokasyon, kalan sürede onu da belki biraz konuşmak lazım. Çünkü bu başarısız darbeciler, teröristler bir takım provokasyon denemeleri yapacak. Bunu bekliyoruz. Evet. O provokasyonlar olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor aslında.
Evet, maalesef hala bu örgütün mensuplarının pek çoğunun toplum içerisinde olduğunu biliyoruz. Bunlar adeta kamikaze uçakları gibi. Yani gerçekten ölüme gitmeye hazır haşhaşiler.
DAEŞ'in militanları gibi.
Dolayısıyla her türlü tehdide, her türlü bu tür provokasyonlara karşı da uyanık olmak lazım. Devletin ve resmi kaynaklardan açıklanan bilgilerin dışındaki bilgi kirliliğine özellikle dikkat etmek gerekiyor. Uluslararası çevreler şöyle bir propaganda yapıyor. Bütün bu darbe girişimlerini bir kurgu olarak kabul ediyor maalesef. Tayyip Erdoğan'ın kendisini güçlendirmek için oluşturduğu bir senaryodan bahsediliyor.
Örgüt militanları da böyle propaganda yapıyor.
Evet, bu propaganda yapıyor. Buna karşı uyanık olmak gerekiyor. Hem uluslararası toplumu ikna etmek, olumlu yönde anlatmak için bir medya planlamasına ihtiyacımız var. Hem de Türkiye toplumunu da bu medyadaki geldiğimiz noktadaki uzlaşmayı daha da geliştirecek yeni adımlara ihtiyacımız var. Bence burada siyasete tabii büyük görev düşüyor.
Evet, meydanlara çağrıyla bitirelim tekrar.
Evet, tehlike geçene kadar bütün meydanlarda halkımızı genciyle, yaşlısıyla, kızıyla, erkeğiyle topyekün milletimizi meydanlara davet ediyoruz. Ben dün akşam bir yine yaralanmış, Beştepe'de yaralanmış, karı koca yaralanmış arkadaşlarımızı ziyarete gitmiştik. Onların öyküleri gerçekten hepimiz için bir örnektir. 65 yaşında karı koca anında haber aldıkları andan itibaren abdest alıyorlar beraber. Elbiselerini değiştiriyorlar, helallaşıyorlar birlikte ve Beştepe'de en önce biz olacağız diye ilk giden arkadaşlarımız, kurşunlara hedef olan arkadaşlarımız hastaneden taburcu oldular. Onlar diyorlar ki birkaç güne kadar tekrar alanlarda olacağız. Dolayısıyla hastalarımız, yaralılarımız bile alanlarda olmak için bekliyorlar. Bence bütün milletimizi demokrasimiz adına, Geleceğimiz adına, milli iradenin adına, bu ülkenin bütünlüğü adına meydanlarda kalmaya, meydanlarda olmaya davet ediyoruz. İnanıyorum bu meydanlar hem demokrasimizin teminatı, hem milletimizin geleceğinin teminatı, hem de seçilmişlerin, parlamentonun teminatı olarak görevlerini en iyi şekilde yapacaklar.
Çok teşekkürler Sayın Mahmut ARSLAN.
Ben de teşekkür
Evet, Ankara'dan Kızılay Demokrasi Meydanı'ndan bütün meydanlara selamla bitirelim ve sözü yeniden İstanbul'a devredelim.
24 Ankara Haber Müdürü Ümit Çetin'in konuğu Hak İş Başkanı Mahmut Arslan'dı. Biz gelişmeleri aktarmaya devam edelim. Sayın seyirciler, 15 Temmuz gecesi milli irade destan yazarken kendi kahramanlarını da yarattı. İşte o kahramanlardan birini getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Safiye Bayat'ın tek başına direnişinin önce güvenlik kamerası görüntüleri yansıdı.